Merhaba, bugün sizlerle turşu kavurması yapacağız. Turşu kavurması için gerekli malzememiz iki yüz gram kadar fasulye turşusu, elli gram kadar tereyağı, üç adet sarımsak, bir adet kapya biber ve yarım soğan. Turşu kavurmamızı hazırlamaya başlayalım. Önce soğanla başlıyoruz. Yarım soğanımızı, üç adet sarımsak, bir adet kapya biber ve iki yüz gram kadar turşu kavurmasını. Bunu tam da koyabilirsiniz, kesebilirsiniz. Bu sizin tamamen sizin tercihinize kaldı. Ve biraz da tereyağı. Şu an bunu ocağa veriyoruz ve pişirmemiz gerekiyor. Tereyağımız da mis gibi koktu. Turşu kavurmamız hazır. Birazdan sunuma geçeceğiz. Turşu kavurmamız hazır. Yanına mısır ekmeğiyle servis ediyoruz. İyi günler, afiyet olsun.